Rüyada horoz görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir?
Rüya tabiri, rüya yorumu,
Rüyada horoz görmek erkek evlatla tabir edilirken kişinin tüm sıkıntılarından, dertlerinden ve kederlerinden kurtulacağının da müjdesi olarak kabul edilir.
rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyaların cevabı.
Rüyada görülen horoz aynı zamanda resmi kurumlarda sözü geçen yetkili nüfuslu ve çok zengin birine delalet eder.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada. Rüyalarınız ve siz.
Rüyasında horoz gören kişi öğrenmeye ve gelişmeye çok açık biridir. Bu nedenle de sürekli kendisini geliştireceği faaliyetlerde bulunur ve bilgili, kültürlü, diplomalı kişilerle gezer.
Rüya tabiri, rüya yorumları,
Bir kimse eğer rüyada kendisini horoz olarak görüyorsa o kişi vefat eder.
rüyalarımız,
Rüyada horoz görmek din ve takva sahibi kişilere de işaret eder.
görmüş olduğunuz rüyaların cevabı. Lerinizin hepsinin cevabı.
Bu kişiler herkese iyilik yapmalarını, sevap işlemelerini, günahtan ve haramdan uzak durmalarını söyledikleri halde nedense kendileri bir türlü bu dediklerini yapmazlar.
Rüyalarınız ve siz.
Rüyada horoz görmek, rüya yorumuna beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı, iyi ya da kötü bir de yorum atmayı unutmayınız.
Rüya tabiri, rüya yorumu, rüyalarımız,
Görmüş olduğunuz rüyaların size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
görmüş olduğunuz rüyaların cevabı.
Hoşça kalın.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.